Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle otuz Mart'a kadar beklentileriniz karşılanacak mı? Oluyor mu? Gerçekleşecek mi? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Mutlaka beklentileriniz var efendim. İş hayatıyla alakalı, aşk hayatıyla alakalı, sağlığınızla alakalı mutlaka beklentilerimiz var. Hepimizin var efendim. Bunlar gerçekleşecek mi veya otuz Mart'a kadar karşılanacak mı sevgili arkadaşlarım? Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlar. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili Oğlak burçları. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi iş hayatınızdan başlayalım efendim. Beklentileriniz gerçekleşecek mi sevgili Oğlak burçlarının otuz Mart'a kadar iş hayatıyla alakalı beklentiler gerçekleşecek mi? Evet, dürüstçe mücadele veriyorsunuz sevgili oğlaklar beklentilerinizin gerçekleşmesi için. Belki de zam istiyorsunuz, belki de bir üst seviyeye çıkmak istiyorsunuz. Efendim belki de projeleriniz var da hayata sunmak istiyorsunuz. Yeni bir iş kurmak istiyorsunuz. Bayağı bir dürüstçe mücadele veriyorsunuz. Ama bu demek değil ki hiçbirinizde e, bu hafta içerisinde iş hayatıyla alakalı beklentiniz gerçekleşmeyecek. Gerçekleşecek tabii ki, mutlaka gerçekleşecek efendim. yüzde ellinizinki gerçekleşir. Orta haftaya gelindiğinde efendim atağa geçeceksiniz. Beklentinizin gerçekleşmesi için atağa geçeceksiniz. Denge kurmaya çalışacaksınız. Güneş yüzünü ufukta göstermiş durumda. Efendim iş başvuruları yaptı iseniz size gelin başlayın diyebilirler. yirmi beş ile otuz Mart arası efendim.
Kapılar açılabilir. Projeleriniz için ortak nokta anlaşması teklifi gelebilir size efendim. Hiç merak etmeyin. İstekleriniz, efendim hedefleriniz gerçekleşecek görülüyor sevgili Oğlak burçlarının. Yani hedefinize ulaşacaksınız. Beklentiler karşılanacak görülüyor bir şekilde. yüzde yetmişinizinki gerçekleşecek görülüyor iş hayatıyla alakalı sevgili Oğlak burçları. Şimdi aşk hayatınıza bakacağız efendim. Gerçekleşiyor mu? Şöyle bakalım, beklentiler karşılanacak mı? otuz Mart'a kadar. Evet, bu hafta sizin aşk hayatıyla alakalı küsseniz barışınız geliyor. Beklentiniz gerçekleşecek. Maceraya atılabilirsiniz. Doğru kişinin elinden tutabilirsiniz efendim. Evlilik kararı alabilirsiniz. Evliyseniz, kırgınsanız barışınız geliyor. Daha da sağlam olmaya çalışacaksınız. Bu hafta beklentileriniz gerçekleşiyor görülüyor aşk hayatıyla alakalı sevgili oğlaklar. İkinci haftaya gelindiğinde atağa geçeceksiniz. Bir anda barış kararı alabilir bazı efendim oğlak burçları, evlilik kararı alabilirsiniz, tanışma kararı alabilirsiniz, sevgili olma kararı alabilirsiniz, efendim gönül alma kararı alabilirsiniz. Böyle bir vaziyetiniz var. Bu da beklentinizin gerçekleşeceği anlamına geliyor efendim. Son haftaya gelindiğinde son haftada efendim biraz serin rüzgarlar estirebilirsiniz. Bazı evli çiftler veya nişanlılar mahkemelik de olabilirler efendim. Kaş yaparken göz çıkartma gibi biraz kendinizi ispatlamak durumunda kalabilir sevgili Oğlak burçları. Aşk hayatında kendinizi ispatlamak için mücadele veriyor olacaksınız. Efendim sevgili Oğlak burçları, biraz mücadele sizi bekliyor sevgili Oğlaklar. Gelelim sağlık durumunuza. Sağlıkta efendim gerçekleşecek mi beklentiler? Evet sevgili Oğlaklar. Evet sevgili Oğlak burçları, sağlığınız iyi görülüyor efendim. Sağlık durumunuz iyi görülmekte. Güçlü adımlar atmışsınız. Diyet yapabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz efendim. Tedavi görüyor olabilirsiniz veya tedaviye başlayabilir sevgili Oğlak burçları. Aile desteği de göreceksiniz, maceraya atılabilirsiniz, esnetik olabilirsiniz sağlığınızla alakalı efendim. Daha da iyi olmak için maceralara atılabilirsiniz. Bazı Oğlak burçları bekleme durumundalar. Tedavi görüyor olabilirsiniz efendim. Bekliyorsunuz fakat kurumuş hiçbir şey yok. Yeş, yeşil vaziyette, sarı vaziyette, kuru, kuru bir vaziyet yok. Biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bir şeyleri askıya da alıyor olabilirsiniz. Baş ağrılarınız da olabilir sevgili Oğlak burçları sağlıkla alakalı.
Bazılarınızda kriz durumları da olabilir negatiflikten dolayı. Bunları tabii ki atlatacaksınız efendim. Sabırla atlatacaksınız sevgili Oğlak burçları. Tabii efendim, bunlar genel yorum. Ne diyor melekler? Başardın diyorlar sevgili Oğlak burçlarına. Artık zirvedesin. Her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkart diyorlar. Efendim bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.